Bir insan bir yükün altında eziliyorsa, zayıflık gösteriyorsa ve o yükten kaçmak için de gidip üzerine yorgan üstüne yorgan örtüyorsa, elbise üstüne elbise örtüyorsa, bu zayıf durumda olan kişiye ona uyarmak için Araplar zümmeyl derler. Zümmeyl. Yani mesela diyelim ki çok borçlusunuz, borçlarınızı ödeyemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Gidip çalışıp kavga edip parça parça ödemek yerine kaçıyorsunuz, köye bir yere gidiyorsunuz. Böyle gece oturuyorsunuz, üstünüze de iki üç tane şey atıyorsunuz, battaniye atıyorsunuz. Öyle boş boş oturup bekliyorsunuz. Yani hiçbir mücadele yok. Sadece hayattan kaçıyorsunuz. Ya da diyelim bir düşman var. İnsanların namusuna, malına, canına e, tasallut etmiş bir düşman var. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Gidip kendinizi bir yere kapatıyorsunuz. İki üç de yorgan örtüyorsunuz üstünüze. Sanki yorganı örtünce yorgan sizi dış dünyanın gerçeklerinden kurtaracakmış gibi kenara çekiliyorsunuz. Şimdi bu ifadeyi özellikle niye söyledim? Demek ki bu ayetler indiğinde Peygamberimiz çok özel bir ruh halinde o dönemde. Nasıl bir ruh halinde Peygamberimiz? Şimdi ayetler iniyor Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem. Ama aleyhissalatü vesselam o toplumun en akıllı insanı. Yani en akıllı ve en ahlaklı insanı olduğu için zaten Allah azze ve celle onu seçti ve peygamber yaptı. Şimdi bu ayetleri çıkıp sokaklarda okuduğunda, bu ayetleri Ebu Cehil'e okuduğunda, Ebu Leheb'e okuduğunda nasıl bir tepki alacağını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çok iyi biliyor zaten. Yani bir şeyler okuyacak ve bir tepki alacak. Biraz kendini şöyle teselli ediyordu aleyhissalatü vesselam. Hani ben bugüne kadar kimseye zarar vermedim. Ahlaklı bir insanım, ticaretimde emin bir insanım. Herhalde yani bana kötü davranmazlar diyordu. Bütün o umutlarını da Varaka İbni Nevfel peygamberimizin elinden aldı. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Varaka İbni Nevfel'e gidip kendisine inen Kur'an ayetlerini okuyunca Varaka İbni Nevfel ona dedi ki vallahi lem ye'ti raculun bimisli ma ci'te bihi kattu illa udiye. Senin getirdiğin bu daveti getiren hiçbir adam yoktur ki mutlaka insanlar tarafından düşman edinilmiştir. Yani o Aleyhisselatü Vesselam'ın elindeki son umut kırıntısını da Varaka elinden aldı. Yani seni toplum düşman edinecek. Bir de ekledi Varaka. Keşke dedi seni yurdundan çıkardıklarında ben de genç olup da sana yardımcı olsaydım. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki beni yurdumdan mı çıkaracaklar? Evet dedi. Senin getirdiğin daveti getiren her insan mutlaka düşman edinilmiştir. Seni yurdundan çıkarmaya çalışacaklar. Şimdi o zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ayetleri okuyor. Bir gün bu ayetlerin durduk yere gelmediğini de anlıyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin toplumu Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle dönüştürmek istediğini de anlıyor. Ama bir türlü kendinde o gücü bulamıyor. Nasıl toplumun karşısına çıkacağım? Nasıl toplumu anlatacağım? Nasıl toplumla karşı karşıya geleceğim? O da demek ki artık evine gitmiş. Böyle üzerine birkaç tane yorgan örtmüş. Örttüğü yorganlarla, örttüğü örtülerle dış dünyadan korunabileceğini düşünmüş. İşte Allah Azze ve Celle ona bu ayet-i kerimeyi indirmiş. Zaten bazı müfessirler diyorlar ki Arapçada bu üstü kapalı bir e, böyle eleştiridir. Üstü kapalı bir uyarıdır. Ta'rid diyorlar buna. Yani ey örtüsüne bürünüp zayıflık gösteren, nasıl bu işin altından kalkacağım diyen Nebi, bu işin bir yolu var diyor Allah Azze ve Celle. Sana öğreteceğim şimdi. Yani korkularında haklısın. Bu iş gerçekten zor bir iş. Toplumla karşı karşıya gelmek kolay bir mesele değil. Ama ben nasıl bu işin üstesinden geleceğini sana öğreteceğim. Sana bu vahyi ben indirdiğim gibi bu vahyin altından ve üstesinden nasıl kalkacağını da sana göstereceğim.